Ulan arkadaş korktuğum başıma geldi ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kar yağmaz inşallah dedim. Kar yağdı. Hakan da gitmiş. Samet gelmiş. Allah'ım ya Rabbim. Ben de şeye gidiyorum. Bugün kumun sözleşmesi bitmiş. Ben dedim abi bu Turhal yolundaki çalışmaya mı götüreceğiz bunu? O da evet kardeşim dedi. Ben de şimdi oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Bismillah. Tırımıza çıktık. Şimdi çalıştırdıp gidiyorum. Vallahi kıçımız dondu. Aç kaloriferi falan hepsini aç buradan aç. Ay ulan ay. Tak geri. Korktuğum başıma geldi ya. İçeriden de şarkı dinliyorlar. Vallahi telif yiyeceğiz. Vallahi telif yiyeceğiz ya. İnşallah ses fazla gelmez. Telif yersek para cezasına tutuluyoruz. O yüzden inşallah telif yemem. Abi oyun bile kastı yani. O kadar. Oha! Oha! Kara bak. Herhalde belediye yoldaki karı buraya koymuş. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Seni sevmiştim lele, sevmez olaydım. Yolu göremiyorum ki. Rötordar çekmek gerçek hayatta fazla sağlıklı bir şey değil. Yani kayıp şarampole gidebilirsiniz Allah korusun. Ama bu bir oyun. Ama sıfırdan hayat ve durmuyor. Ay ulan ay abi sinir oldum ya. Öf. Seni sevmiştim lele. Hadi abi hadi abi hadi abi zaten üşüyorum. Tık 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 tık. Abi onun kaç bilmem kaç ton yüküm var. Max 12 ton yükün var. Gidemiyorsun ya. Geç abi.
Normalde benim böyle nazik nazik gitmem lazım bu sıfırdan hayat serisinde ama çok üşüdüm. O yüzden hemen hızlı hızlı gidip yatacağım yani. Zaten sıra mı ne varmış orada, inşallah sıra da bitmiştir. Zaten direksiyon hayvan gibi titriyor. Ne güzel yatıyoruz ya. Bir yatalım dedim abi. Eve gittim, uyudum abi. Ertesi gün bir kalktım bir metre kara. Olan bu abi. Yani. Fazla da hızlı gitmek istemiyorum. Biliyorsunuz kar bayağı yağdı her yere. Ben de Ankara'dayım. Oo, aa, burada ne varmış? Şöyle geçelim. Şöyle nazik nazik gidelim. Hız yapmayacağım. Kar mı yağıyor? Aa! Ah! Çok iyi. Aşırı iyi abi ya. Sis de bastı. Aç farları falan aç. Öf. Uzunlarla gidiyorum. Araba artık şey veriyor bakın. Lan direksiyon dönmüyor. Direksiyon dönmüyor. Aa! Lan dönmüyor. Son çevirdim. Bu tarafa. O, o, o. Hı. Test düşmesin, al şunu. Öf abi öf, kar başladı. Dur dur bari yavaşlatsın ya. Aküden gidiyor. Bana sözden Iğıl ığıl gidiyoruz.
Max 50'den fazla gitmiyoruz. Abi ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş gidin ya. Biraz tır şoförlerini düşünün. Sen de mi meslektaşsın da ben önümü göremiyorum. Bırak. Hızlandır. Ben ne güzel farming çekecektim. Bilgisayarıma girdim. Farming'e girdim. Farming save'i yok. Dedim ağzına tüküreyim. Ondan sonra ETS'ye girdim. Ondan sonra bana telefon geldi. Bak dönmüyor dönmüyor. Şu an kayıyor. Biraz hızlı gideceğim. Aa, basacağım yani. Ödevlerimi yaptım. Kafam rahat. O yüzden ödevlerim bittiği için arkadaşlar rahatlıkla video çekebiliyorum. Yani ödevler bitmemiş olsaydı hocalar da beni ağzıma tükürürdü ama ödevlerim bitti. Rahatım. Yarın okul var zaten biliyorsunuz. Yarın pazartesi. Pazartesiden nefret ederim ben. <laughs> Çok iyi rapçiyim ya. Şu an var ya koltukta sanki böyle 40 derece hava varmış gibi gidiyorum. O kadar rahatım ki. Uhuhu, Allah. Fazla da rahat olmak gerekiyor. Konuşamadım. Kayıyor şu anda. Allah'ım çok şükür geldik. Şöyle. Ay Allah gittik. Ayna gitti. Şöyle durmuyor. Al geri al geri al. Duralım bir. Nereye ineceğimize bir bakalım. Yak dörtlü. Bismillah şuradan bir atlayalım. Acaba şöyle mi kaçsam böyle mi kaçsam şöyle mi kaçsam böyle mi kaçsam. Abi ben nerede durayım ya? Sen şöyle şuraya gel. Arka tarafa sen öyle yok. Burada durma sen çarparlar. Tamam abi ya kolay gelsin. Sağ ol yani ya. Şöyle mi kaçsam böyle mi kaçsam şöyle mi kaçsam. Arkadaşlar herkes kafayı yemiş sanırsam soğuktan. Gel yere. Şöyle arkadaki dayımıza vurmayalım. Şöyle. Şuradan şuradan gidelim. Of. Herhalde biz oraya boşaltacağız. O yüzden bizi buraya getir. Onu onu. Efendim. Evet. Geliyorum bir dakika. Şöyle duralım arkadaşlar. Biraz geri gelelim. Yoksa bizim burada bırak tırı bizim bile ağzımıza sıçarlar. Yani karlı havada kayan olur, kaymayan olur. Bariyer de yok ki. Geç dayı geç, neyi bekliyorsun? Şöyle biz.
Bayağı bir yaklaşalım. Aynen değil mi? Aynen şuraya yıkacağız işte. Şöyle duralım. Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi hiç tırdan inemeyeceğim şu anda. Zaten hava buz gibi. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.